Bugün yine Mersin'de jig zıplatacağım. Bu arada bana çok soru soruldu. Sen pandemide ceza yedin mi diye. Yedim abi. Yanlış hatırlamıyorsam ben de 392 lira falan yedim abi. Yasak günde değil de yasak, yani balığın yasak olduğu zaman balık tutarken yakalandım. O zaman yedim. Aklınızda olsun abi, yasalara uyun. Hem indirim de yoktu. Peşin ödedim yani vergi dairesinde. Erken ödediğim halde indirim de yok pandemi cezalarında, aklınızda olsun. Hadi bakalım şimdi nasıl av olacak. Sıcak be abi, üstümü çıkardım. Ne be?
Ne diyorsun abi?
Ya şu sende ufak jig yok mu?
Var.
Şu ufak, ne kadar ufak o?
10 gram var. 3 gramlar var.
3 gramı at, 3 gram. 3 gramı zıplat ya. Neco bura mırmır yatağı. Şimdi mırmır da çıkar, dur.
Kuma yakın gezdir yani.
Vallahi onu diyorlar da daha görmedik.
Bu çatal olabilir reis.
Tamam.
Çatal, çatal. Oo! <laughs>
Maşallah maşallah abi.
Olacak şey değil. Ne? <laughs> Ya böyle bir şey olamaz. Olamaz. <laughs> Ya böyle bir şey olur mu? <laughs> Aman. <laughs> Ya Neco ne diyorsun? <laughs> Aman abim eline dikkat. <laughs>
Maşallah.
Yani ben böyle bir şey ilk defa görüyorum. Beyler blue blue. Aman aman aman. Vallahi herhalde yarım kilo vardır değil mi Neco bu?
Hemen hemen abi. Bir karıştan büyük herhalde.
Yani blue blue'ya yapıştı. Saldırmış, alttan da ağzına girmiş. Yani hakikaten <laughs> blue blue. <laughs> Aman oğlum dur kaçma. Tufan'a bir elini ısıttırdıydım bunu. Ben de çatal diyorum. Evet beyler, bugün çok kısa bir av yaptım. Dediğim gibi Blue Blue ile avlandım. 14 numara. Ne zamandır atmıyordum biliyorsunuz. Blue Blue benle anılan bir yem. <laughs> Şöyle. Evet. Valla zaten attığımız süre bir saat falan attık. Denizde oynuyor.
Bir tane merak eden bir çupra yapıştı. Ama çupra yani. Evet. Çupra da çupra yani. Nereden geldi? Isırdı. Bu videodan sonra bir tane av camiasında iş yapar mı çalışır mı diye bir video yaptım böyle ufak. Onu da mutlaka seyredin. Kanala üye olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Beyler çok soğuk. Gece avındayız. Sığındık arkadaşlar evine. Biraz ısınıp geri gideceğiz. Yalnız size bir mevzuyu söyleyeceğim abi. Av camiasında kanayan bir yaraya parmak basıyorum abi. Dinlemeye takıldım abi. Hadi gözünüz aydın. Dinlemeye takıldım, polis aldı beni. Ne dedi abi biliyor musunuz mu? Ne ayaksınız oğlum siz dedi. Ne oldu abi dedim. Oğlum dedi arayan çalışır mı makina mı falan iş yapar mı? Resim at dedik abi, ona baktın mı iş yapar mı? Makina gibi çalışır mı? Abi ya şu işi <laughs> ya yok abi dedim, biz balıkçıyız. Bırakın lan dedi bu işleri. Kesin bir film çeviriyorsunuz. Yok abim dedim, vallahi balıkçıyız dedim ya. Ondan sonra neyse herifler saldı bizi. Sağ olsun emniyetçi abilerimiz. Abi bak şu böyle bak şimdi. Şuradan açayım. Abi adam oradan bir maket alıyor. Gece arkamdan uzattı abi. Şuradan bir kol uzandı böyle. Leo abi dedi. Çalışır mı dedi. Ya altıma sıçtım oğlum dedim ya. Bir yanaş da şey yap dedim ya. Bir selam ver dedim ya. Abi nasıl iş yapar mı? Onu bıraktı. Oradan bir şey çekti abi. İşte şunu çıkardı abi. Leo abi nasıl? Makina çalışır mı? İş yapar mı abi? Çalışır mı? İş yapar mı? Çalışır mı? İş ışıklarda, trafik ışıklarında, telefonda artık var ya bittik abi. Abi gözünüzü seveyim. Şuna balık tutar mı deyin ya? Şuna balık tutar mı deyin ya? Şu işten kurtulalım, gözünüzü seveyim. Bak hepimizi alacaklar içeri. Siz ne ayaksınız oğlum diyorlar. Çalışır mı, iş yapar mı? Çalışır mı, iş yapar mı? Abi yanlış anlama, karı satıyoruz pozisyonuna düşüyoruz yani. Çalışır mı, iş yapar mı? Nasıl abi işi, aksiyonu nasıl falan. Bırakın abi bu işleri. <laughs> Beni bu şeyle sormayın abi. Balık tutar mı deyin bana, hadi eyvallah.